Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü bütçe görüşmemiz devam ediyor.
Siirt Belediye Meclisi'nin devam eden iki bin on dört yılı bütçe görüşmelerinin bugünkü oturumu Kadın Belediye Meclisi üyeleri tarafından yönetilirken Meclis Başkanlığı'nın ve divandaki katip üyelerinin ilk kez kadınlardan oluşması belediye tarihinde bir ilke imza atmış oldu. Siirt Belediye Meclisi'nin iki bin on dört yılı için öngörülen yetmiş sekiz milyon iki yüz yetmiş sekiz T L mali bütçe görüşmeleri bu yapılan on birinci oturumla devam edilirken bugünkü oturumun başkanlığını Belediye Başkan Vekili Yüksel Yılmaz, Meclis Katip üyeliğini de Gülbahar Karataş ve Besna Sercan yaptı. Bütçe görüşmeleri kapsamında Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün iki bin on dört yılı için öngörülen beş yüz seksen milyon yedi yüz otuz altı T L'lik bütçesi üzerinde yapılan görüşmeler ardından oy birliğiyle kabul edilirken Meclis Başkanlığı'nın ve katip üyelerinin ilk kez kadınlardan oluşması ve Belediye Meclisi'nin kadınlar tarafından yönetilmesiyle Siirt Belediye Meclisi tarihinde bir ilke imza atmış oldu.
Bugünkü bütçe görüşmemiz devam ediyor. Bugünkü e, dilimiz e, basın ve halkla ilişkiler alacağız. Müdürümüze bilgi verirseniz.
Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün e, bu yılki bütçesi, iki bin on dört yılı bütçesi beş yüz seksen bin yedi yüz otuz altı. Genel giderlerimizin büyük bölümü de personel ve diğer basın yayın e, giderlerimizdir. İşte iki bin on dört yılında sadece bizim bir e, farklı olarak, personel ve diğer e, giderlerinden farklı olarak e, şehir merkezinde e, genel olarak ses yayın cihazları, yani halk bilgilendirme, bir acil durumda afette ses yayın cihazlarımız yok. Onları yenilemeyi düşünüyoruz. Yeni bir santral e, binası odası kurmayı düşünüyoruz. Bizim santralımız çok eski, on beş yirmi yıllık. Onu düşünüyoruz. Onun dışında farklı bir giderimiz yok iki bin on dört yılında. Şu anda gözüken.
Teşekkür ediyorum. Bununla ilgili söylemek isteyen söz haklarını kullanmak yoksa oylamaya geçiyorum. Kabul eden eski. Teşekkür ederim. Yarın aynı saatte.